Arkadaşlar birinci sorumuzla başlayalım. Farkları elli olan iki gerçek sayının kareleri toplamı en az kaç olur diye sorulmuş. İki sayımız olsun, bir tanesi x olsun, bir diğeri y, farkların elli olduğunu biliyoruz. Yani biz x eksi y'nin kaça eşit olduğunu biliyoruz. elliye eşit olduğunu biliyoruz. E, kareleri toplamını sormuş bize. Örneğin bir tanesinin karesine x kare dersek diğerinin karesi y kare gelecektir. Bunun en küçük olmasını istiyoruz. Şöyle yapalım isterseniz. Buradan e, y'mizi çekelim. Y'miz ne gelecektir arkadaşlar? X eksi elli gelmiş olur. Gelin şurada y'nin yerine x eksi elli yazalım. Burası x kare, burası da x eksi ellinin neyi gelmiş olur arkadaşlar? Karesi gelmiş olur. Biz bu toplamın en küçük olmasını istiyoruz. Biraz düzenlersek ne geleceğini göreceğiz. X kare artı x kare eksi yüz x artı ellinin karesinden iki bin beş yüzün geldiğini görmüş olacağız. Bu bize neyi verecek? iki x kare eksi yüz x artı iki bin beş yüzü verecek. Ee, biz bu ifadenin ne olmasını istiyoruz arkadaşlar? En az olmasını istiyoruz. Bu bir paraboldür. Öyle değil mi? İkinci dereceden bir fonksiyondur. Kolları yukarı doğrudur. Bu minimum değerini tepe noktasında alır. Tepe noktamız eksi b bölü iki a'dan yüz bölü dörtten kaç bulmuş olacaktır? yirmi beş. O zaman biz burada x yerine yirmi beş yazdığımızda ifademizin en küçük değerini bulmuş oluruz. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş yapar. iki ile çarpınca bin iki yüz elli gelir. yüz kere yirmi beşten iki bin beş yüz gelmiş olur. Artı iki bin beş yüz dediğimizde şunlar birbirini götürür. Elimizde bin iki yüz elli kalır. Doğru cevabın D şıkkı bin iki yüz elli gelmesi gerekir. İkinci sorumuza bakalım. elli metre yükseklikten zemine dik bir biçimde hızla yukarı doğru fırlatılan bir cismin t saniye sonra yerden yüksekliği fonksiyonu ile verilmektedir. Yerden yüksekliği maksimum kaç metre olur? Verilen fonksiyonun, verilen denklemin yine ikinci dereceden bir denklem olduğunu görüyoruz. T karenin katsayısı negatif olduğu için kolları aşağı doğru olacaktır. Yani maksimum değeri olacaktır. Maksimum değerini tepe noktasında alır. Tepe noktamızı eksi b bölü iki a'dan bulalım. Eksi altmış dört bölü iki kere eksi dörtten eksi sekiz gelir. Bu da bize sekizi verir. Yani biz burada t yerine sekiz yazınca buranın alabileceği maksimum değeri bulmuş oluruz. Eksi dört çarpı sekizin karesi yani altmış dört artı altmış dört çarpı dört gelecek. Artı kaç demiş olacağız arkadaşlar burada? E, pardon altmış dört çarpı sekiz diyeceğiz şuraya. Bir de artı ellimizi ekleyeceğiz. Bakın sekiz tane altmış dörtten dört tane altmış dört çıkarsa dört tane altmış dört kalır. Bir de buna elli ekleyeceğiz. dört tane altmış dört iki yüz elli altı, elli eklediğimizde kaça ulaşmış oluruz? üç yüz altıya ulaşmış oluruz. Doğru cevabın B şıkkı üç yüz altı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Üçüncü sorumuzda yine kar fonksiyonumuz ikinci dereceden bir denklem ile verilmiş. Biz bunun en fazla olmasını istiyoruz. Bakın kollar aşağı doğru olan bir ikinci dereceden denklem. Bunun maksimum değeri olur. Kollar aşağı doğru olduğu için bunu da tepe noktasında alır. Tepe noktasının apsisini eksi b bölü iki a'dan yakalıyorduk. Yani eksi iki yüz bölü iki kere eksi beşten eksi on demiş olacağız. Bu da bize kaçı verecek? yirmiyi vermiş olacak. Demek ki biz buradaki maksimum değeri yakalamak için x yerine yirmi yazacağız arkadaşlar. Eksi beş çarpı yirminin karesi dört yüz artı iki yüz çarpı yirmiden ne gelmiş olacak arkadaşlar?
dört bin gelmiş olacak. Eksi yüz elli diyeceğiz. Bakın burası dört bin, burası iki bin. dört binden iki bin çıkarsa iki bin kalır. iki binden de yüz elliyi çıkarttığımızda bin sekiz yüz elli değerine ulaşacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza devam edelim. Bir kafede bir fincan kahve on beş liradan günde elli kişiye satılmaktadır. Yani on beş liradan sattığımızda elli tane satış gerçekleştiriyoruz. Kafe sahibi bir fincan kahvede yaptığı her iki T L'lik indirimde günlük müşteri sayısının on arttığını görünüyor, e, görüyor. Yani iki lira indirim yaptık. Mesela biz bunu on üçe düşürdüğümüzde kişi sayısı elli artı ondan kaça çıkıyormuş? altmışa. Ya da işte on bire düşürdüğümüzde altmış artı ondan yetmişe çıkıyormuş. Bu şekilde düşüneceğiz. Kafe sahibi günlük kahve satışından elde edeceği gelirin en fazla olması için bir fincan kahvenin fiyatını kaç lira yapmalıdır? on beşten her seferinde iki çıkartıyoruz. X tane iki çıkartmış olalım. iki x diyelim. elliye her x için, pardon her iki için on ekleniyor. Her iki lira, iki liralık düşüş için on kişi ekleniyor. X tane iki lira düşersek on, e, x tane on lira, e, daha fazla kişiye ulaşmış oluruz arkadaşlar. İşte biz bu çarpımın maksimum olmasını istiyoruz. Dikkat ederseniz eksi iki x var, artı on x var. Çarptığımızda yine baş katsayısı negatif olan ikinci dereceden bir denklem gelecek. Yani kolları aşağı doğru olan bir parabol elde etmiş olacağız. Bunun ne olur? Maksimum değeri olur. Maksimum değeri nerede alır? Tepe noktasında. Tepe noktası köklerinin tam ortasıdır. Şuradan hemen kökümüzü bulalım. Ee, burayı sıfır yapan x değeri nedir? on beş bölü iki yani yedi buçuktur. Burayı sıfır yapan x değeri ise arkadaşlar eksi beştir. O zaman biz yedi buçuk ve eksi beşin tam ortasındaki değeri verdiğimizde x'e buradaki maksimum değeri elde etmiş olacağız. yedi buçuk ile eksi beşi topladık. Yani kökler toplamının yarısını buluyoruz. iki buçuk bölü ikiden kaç gelmiş olacak? bir virgül yirmi beş gelecek. Yani biz burada x'e bir virgül yirmi beş verdiğimizde buradaki maksimum geliri elde edeceğiz. X'e bir virgül yirmi beş verince bize zaten fiyat sorulmuş. iki kere bir virgül yirmi beşten burası iki buçuk yapar. on beş eksi iki buçuktan da maksimum gelir için belirlememiz gereken fiyatı on iki buçuk olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Beşinci sorumuza devam edelim. Yukarıda bir G S M operatörünün internet kullanımına göre müşterilerinden aldığı ücretin grafiği verilmiştir. Buna göre kırk beş gigabayt internet kullanan bir müşteri kaç T L öder? Doğrusal bir grafikle verilmiş. Bence benzerlikten yapabiliriz. Şurayı şöyle uzatalım arkadaşlar. Burayı da şu şekilde uzatmış olalım. İleride bir yerde biz kaçı yakalamak istiyoruz? kırk beşi yakalamak istiyoruz. Çünkü gigabayt kullanımı burada verilmiş. Bakın on beşten kırk beşe şuranın kaç geldiğini görüyoruz. otuz birim geldiğini görüyoruz. Bu tarafta da e, buradaki internetimiz otuzsa ücret neye denk gelir onu bulmaya çalışacağız. E, şuradaki e, uzunluğu yakalamaya çalışacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Bence şurada benzerlikten gidebiliriz. Normalde burası altmıştan yüz yirmiye altmış birim, on beşten yirmiye burası beş birim. Biz burayı yakalamaya çalışıyoruz. Gelin buraya K diyelim. Bakın beşin altmışa oranı beş bölü altmış eşittir. otuzun K'ye oranı gelecektir arkadaşlar. Bakın bu altı katına çıkmış. Bu da altı katına çıkar. altmış kere altıdan K'yi üç yüz altmış olarak bulmuş oluruz. Bakın altmış zaten burada vardı. üç yüz altmış da burada eklenince altmış artı üç yüz altmıştan dört yüz yirmi T L'ye ulaşacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar.
Altıncı sorumuza bakalım. Şekildeki havuz birim zamanda sabit miktarda su akıtan bir muslukta doldurulmaktadır. Buna göre havuzdaki suyun yüksekliğini zamana göre değişimini veren grafik hangisidir diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar e, şurada e, dikdörtgen bir zemin üzerine doğrusal bir artışla ilerlediğimizi görüyoruz. Üst tarafta da daha dar bir şekilde bu ilerlemeyi kaydediyoruz. Eğer ilerlememiz mesela buradaki havuzumuzun şekli şu şekilde ya da bu şekilde olsaydı eğrisel grafikler elde etmiş olacaktık. Ama burada şeklimiz düzgün olduğu için arkadaşlar, yani şöyle açılı olarak gitmediğinden burada doğrusal grafikler elde etmiş olacağız. Burada taban alanımız daha fazla olduğu için daha düşük bir eğim açısıyla ilerleyecek. Ama daha sonra daraldığı için daha yüksek bir eğim açısıyla ilerleyerek suyumuzun dolacağını söyleyebiliriz. Bu grafikte bize bakın A şıkkında verilmiş. Öncelikle daha küçük bir eğimle, daha sonra daha büyük bir eğimle ilerleyerek buradaki havuzu doldurduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani şuradaki açımız buradaki açımızdan daha dar bir açı. Çünkü burada artış daha fazla olacak. Daha, daha dar bir kısma su doldurduğumuz için doğru cevabımızın A şıkkı geleceğini söyleyebiliriz. Yedinci sorumuza bakalım. Az önce söylediğim gibi eğer düzgün bir şeklimiz olsaydı arkadaşlar burada doğrusal bir artış elde ederdik su dolduğunda. Ama bakın buradaki eğrisel artışını eğrisel bir artış elde etmişiz. Eğrisel bir grafik elde etmişiz. Dolayısıyla elimizdeki kabın da şeklinin yani şu şekilde ya da bu şekilde açılı bir şekilde olması gerekir arkadaşlar. Bize bu hangi şıkta verilmiş, bunu bulmaya çalışacağız. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar benim dediğime benzer mantık C ve D'de gelmiş. Yani bunun cevabı ya C olacak ya da D olacak. Burada tabanımız daha geniş, daralarak ilerliyor. Onun için su artışımız şuradaki yüksekliğimiz, yüksekliğimizin artışı daha hızlı olacaktır. Örneğin C şıkkına baktığımız zaman tabanımız daha dar, üst taraf daha geniş. Buradaki artış daha yavaş olacaktır ama buradaki artış daha hızlı olacaktır. Elimizdeki bu grafik daha hızlı artışı gösterdiği için doğru cevabın burada D şıkkı gelmesi gerekir. Eğer grafiğimiz şu şekilde olsaydı o zaman kabımızın da bu şekilde olacağını söyleyebilirdik arkadaşlar. Ama burada hızlı bir artış elde ettiğimiz için doğru cevabımızın şu daralarak giden bu şekil olması gerekir. Doğru cevap D şıkkı gelecektir diyebiliriz. Sekizinci sorumuza bakalım. Kişi sayısı x bağımsız değişkeni ile gösterilirse işin bitirilme süresini saat cinsinden gösteren fonksiyon hangisi olabilir demiş. Direkt burada x yerine iki yazdığımızda on ikiyi veren, dört yazdığımızda altıyı veren, sekiz yazdığımızda üçü veren fonksiyonu arayabiliriz. Şıklardan ilerleyebiliriz. Dikkat ediyorsanız bakın iki kere on iki yirmi dört, dört kere altı yirmi dört, sekiz kere üç yirmi dört. Yani burada aslında kişi sayısıyla bitirme süresinin çarpımı hep yirmi dört olmuş. Bence bu bize E şıkkında verilmiş arkadaşlar. Çünkü fx dediğimiz bitirme süresi, x dediğimizde kişi sayısı. Bakın burada içler dışlar yaparsak fx çarpı x'in yirmi dördü verdiğini, yani yukarıda dediğimiz hep ikisinin çarpımı yirmi dört geliyor durumunu sağladığını görüyoruz. Bu şey, bundan ötürü doğru cevabın E şıkkı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. A oto kiralama firması kiralanacak bir araç için sabit iki yüz lira ve her bir kilometre için yirmi kuruş almaktadır. B firması ise kiralanacak bir araç için sabit yüz yirmi T L, her bir kilometre için yirmi beş kuruş almaktadır. Buna göre kiralanan birer araçla kaç kilometre yol gidilirse iki firmaya da ödenecek ücret birbirine eşit olur. Şöyle düşünebiliriz. X kilometre yol gittiğimizi düşünelim. A firmasında iki yüzü zaten veriyoruz. Gittiğimiz her kilometre için yirmi kuruş e, ödüyoruz. yirmi kuruşu sıfır virgül iki T L gibi düşünürsek bir kilometrede sıfır virgül iki T L ödersek X kilometrede X çarpı sıfır virgül iki T L ödemiş oluruz. Buradan gelecek toplam tutarın yüz kırk artı bu sefer B firmasında her kilometre için yirmi beş kuruş ödediğimiz için yirmi beş kuruşta sıfır virgül yirmi beş T L yapacağından X çarpı sıfır virgül yirmi beş T L'ye ne olmasını istiyoruz arkadaşlar? Eşit olmasını istiyoruz. yüz kırkı bu tarafa attık. altmış eşittir sıfır virgül yirmi beş x eksi sıfır virgül iki x'ten sıfır virgül sıfır beş x gelmiş olacaktır. altmış eşittir. Buradan beş bölü yüz gelir. Onu bir bölü yirmi olarak yazabiliriz. İçler dışlar yapınca da x'imizi altmış kere yirmiden bin iki yüz olarak bulmuş oluruz. Buradaki kilometremizin bin iki yüz kilometre, yani doğru cevabın B şıkkı gelmesi gerekir. onuncu sorumuza baktığımızda yedinci günde yirmi binlik satışa ulaştığımızı görüyoruz arkadaşlar. on beşinci günde doksan iki binlik satışa ulaşıyoruz. yediden on beşe kaç gün geçmiş? sekiz gün geçmiş. Ee, satışımız yirmiden doksan ikiye yetmiş iki binlik bir satış olmuş. yetmiş iki bini arkadaşlar buradaki sekize bölersek günlük ortalama satışı dokuz bin olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabın D şıkkı dokuz bin gelmesi gerekir. on birinci sorumuza bakalım. Şekildeki grafik bir otoparkta alınan ücretin zamana göre değişimini göstermektedir. Buna göre bu otoparkta aracını iki yüz dakika, üç yüz dakika ve beş yüz yirmi dakika park eden üç müşterinin toplam ödeyeceği ücret kaç T L olur? iki yüz dakikanın e, üç saatten fazla ama dört saatten az olduğunu biliyoruz. dört saate kadar e, ödeyeceğimiz ücret bakın şurada gösterilmiş, yani on beş T L gelecektir. Çünkü iki saatten fazlayız ama dört saatten azız. Şuradan bir kere on beş T L ödeyeceğimizi söyleyebiliriz. üç yüz dakika tam beş saat yapar. beş saat şu dört ile altı arası olduğu için buradan gelecek ücretin de yirmi lira olacağını söyleyebiliriz. beş yüz yirmi dakikada sekiz saatten fazla dokuz saatten azdır. Dolayısıyla o da şu aralıkta bulunacaktır. Onun ödeyeceği ücret de otuz T L gelecektir. Bunları toplarsak otuz, yirmi daha elli, on beş daha altmış beş T L'ye ulaşmış oluruz. on ikinci sorumuza bakalım. Ağırlık merkezi G noktası ve bir kenarın uzunluğu altı birim olan eşkenar üçgen biçimindeki şekilde verilen levhanın A köşesinden kenarlar boyunca hareket eden bir karıncanın x birim yol aldığı anda G noktasına olan uzaklığı birim cinsinden f fonksiyonu ile gösteriliyor. Buna göre f fonksiyonuyla ilgili hangileri doğrudur? Hemen şuradan arkadaşlar A köşemizden bakalım. Şu ağırlık merkezimize şöyle birleştirelim. Kenar ortay gelecektir. Bir kenarımız altı birim. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üçe üç gelir. altmışın karşısı ne olur arkadaşlar?
E, üç kök üç olur. ikiye bir oran olacağı için burası iki kök üç, şu aranın da kök üç geleceğini söyleyebiliriz. Zaten kenarlar üzerinden gittiğimizi biliyoruz. Buna göre f fonksiyonu ile hangileri doğrudur demiş. Minimum değeri demiş ne olur? Kök üç olur. Biz G noktasına olan uzaklığımızı arıyoruz. Bakın biz şuradaki nokta, eğer buraya D noktası dersek karınca kenarımızdan yürüyüp tam şu D noktasına geldiğinde G'ye olan minimum uzaklığa, yani kaça ulaşmış olur? Kök üçe ulaşmış olur. Arkadaşlar burada G'ye olan minimum uzaklığın kaç geleceğini söyleyebiliriz. Kök üç birim geleceğini söyleyebiliriz. Ya da şuradan da söyleyebilirdik. Şuradan bir dik çektiğimizde hani dik uzaklık en kısa uzaklık olacaktır. Burası yine otuz derece olacağı için doksanın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı yine kök üç gelmiş olur. Buradan da söyleyebilirdik. Arkadaşlar birinci doğrudur. Maksimum değer işte tam A'da bulunduğu ya da diğer köşelerin herhangi birinde bulunduğu durumdur. Bu da bize iki kök üçü verecektir. Bu da doğrudur. F on iki nedir demiş arkadaşlar? iki kök üçtür demiş. Ee, burada F on ikiye baktığımız zaman fonksiyonumuz neyi anlatıyordu? Diyordu ki G noktasına olan uzaklığı birim cinsinden ve x birim yol aldığında on iki birim yol aldığımızı düşünelim. Zaten bir kenar altı. Buradan ilerlediğimizi düşünelim. altı buraya geldik değil mi? altı da buraya geldik. on iki birimde zaten başka bir köşeye gelmiş oluruz. Buradan da gitsek altı buradan, altı buradan diğer köşeye gelmiş oluyoruz. Köşedeyken G'ye olan uzaklığımızın iki kök üç zaten maksimum uzaklık olduğunu söylemiştik. O da zaten F on ikinin iki kök üç olduğunu söylemiş. Bu ifade de doğru gelecektir. Baktığımızda üçünün de doğru geleceğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar son sorumuzu da tamamladık. Umarım çözümlerimiz açıklayıcı olmuştur.